Yani üf, ağlayacağım şimdi ya. <laughs> O kadar kötü bir dönemdi ki gerçekten. O kabulleniş ve depresyon aşaması ama artık çukurun dibi. O yüzden oradan sonrası artık muhakkak yukarı doğru bir hareket oluyor. Merhabalar, ben İdil Aşkın. Eğer bu kanalda yeniyseniz belki bilmiyor olabilirsiniz ama bundan yaklaşık sekiz sene kadar önce ben sevmediğim işimden istifa ettim. Hem istifa sürecimi hem de sonrasında neler olduğunu anlattığım videolarım var. Onları da izlemek isterseniz buradan izleyebilirsiniz. Ya da şuradan galiba, neyse. İstifa ettikten sonra neler olduğunu anlattığım videoda uzun süre işsiz kaldığımdan bahsetmiştim. Ama bu işsizlik döneminden biraz daha ayrıntılı olarak bahsetmek istiyorum şimdi size bu videoda. Çünkü işsizlik psikolojisi gerçekten çok zor. Bir zorunlu işsizlik var. Yani çalışmak isteyip de çalışamadığınız işsizlik. Bir de gönüllü işsizlik var. Yani zaten kendi tercihinizle çalışmamayı seçmişsinizdir. Gönüllü işsizlikte hiçbir sıkıntı yok ama zorunlu işsizlik ve bu zorunlu işsizlik özellikle beklediğinizden çok daha uzun sürdüyse çok sıkıntılı bir süreç. İnsanın özgüvenini derinden sarsan, sizi depresyonlara sürükleyen bir süreç. Ben de işte bankadaki işimden ayrıldıktan sonra bir buçuk sene kadar işsiz kaldım ve o süreci hatırlıyorum şimdi. Yani aslında başlarda çok güzeldi her şey. Yani mezun olduğumdan beri durmaksızın çalışmıştım. Hiç böyle bir boş zamanım olmamıştı. O yüzden o zamana kadar yapmaya vakit bulamadığım her şeyi yapıyordum. Evimle ilgileniyordum, arkadaşlarımla buluşuyordum, gitmek istediğim yerlere gidiyordum falan filan. Ama daha sonra işte süreç ilerledikçe dedim ki yani artık gezdin tozdun yeter. Artık iş arama vaktin geldi. Ve işte çevremdekilere haber saldım. İş arama motorlarından gördüğüm uygun iş ilanlarına başvurular yaptım. Headhunter'lara C V'mi yolladım. Tabii burada benim şöyle bir dezavantajım vardı. Ben ne yapmak istediğimi bilmeden iş arıyordum. O yüzden atıyorum mesela çevremdeki insanlara iş aradığımı söylüyordum. Bana sordukları soru nasıl bir iş bakıyorsun oluyordu. Ya işte böyle yeteneklerime uygun, severek çalışabileceğim bir iş olsun, işte keyifli bir iş ortamı olsun falan gibi bir cevap tabii ki de hiçbir şey anlam ifade etmiyordu. Yani onlar istiyorlardı ki insan kaynaklarında çalışmak istiyorum, satış departmanında çalışmak istiyorum falan ama benim kafamda öyle bir netlik olmadığı için hiç kimseye de böyle bir şey söyleyemiyordum. Dolayısıyla o çevremden pek bir o anlamda fayda sağlayamadım ne istediğimi bilmediğim için. Zaman ilerledikçe yani hani iş görüşmesine gitsem ve olmasa yine neyse ama yaptığım çoğu başvurudan hiçbir cevap alamıyordum. Yani beni iş görüşmesine de çağırmıyorlardı. Yani sanki böyle yaptığım iş başvuruları böyle uzay boşluğunda süzülüyormuş falan gibi hissediyordum. Kimse aramıyor. Niye aramıyorlar? Acaba pozisyona birini almaktan vaz mı geçtiler? Bütçe kesintisi mi oldu? Yoksa yerime başka birini aldılar mı falan, hiçbir şey bilmiyorsunuz. Negatif bir cevap da göndermiyor çoğu firma. Yani biz başkasıyla çalışmayı tercih ettik. Bizim firmamıza yaptığınız başvuru için teşekkür ederiz. Bu kadar basit bir cevabı bile göndermiyorlar. Böyle seni beklenti içinde bırakıyorlar. O beklenti içinde kalmak ve bilememek hiçbir şeyi gerçekten çok kötü bir his. Ve bu süreç uzadıkça Artık özgüveninin giderek sarsıldığı, kendine olan inancının giderek sarsıldığı ve yavaş yavaş umudunu kaybetmeye başladığım bir aşama. Bu aşamanın sonrası da artık kabulleniş ve depresyon. Yani o kabulleniş zaten o kadar kötü bir şey ki. Arıyorsun, arıyorsun, başvuru yapıyorsun, yapıyorsun. Hiçbir yerden ses seda yok. Yani baş, e, görüşmelere bile gidememişsin. Gayet hani iş bulabileceğine inanırken bunun öyle olmadığını görmüşsün. Kendini çok da güçsüz hissediyorsun. Hatta işsiz güçsüz denmesi de herhalde bu yüzden. Maddi anlamda güçsüz olabildiğin gibi psikolojik anlamda da çok güçsüz oluyorsun işsiz kaldığın zaman. Çalışan insanların da sizin halinizden anlaması çok da mümkün olmuyor. Kimse anlamıyor yaşadığınız o şeyi. Hele bir de maddi anlamda çalışmaya ihtiyacınız yoksa, geçim derdi yaşamıyorsanız, ki benim öyleydi durumum. Yani eşim çalıştığı için çok şükür o anlamda bir ihtiyacım yoktu. O yüzden de insanlar işsizlikten dolayı bunalımda olduğunuzu anlamıyorlardı. Yani ya hayat ona güzel ya işte ihtiyacı da yok, ne var geziyor tozuyor işte falan modundaydı. O hayat ona güzel lafı zaten o kadar iğrenç bir kelime ki. Nereden biliyorsun lan hayat bana mı güzel? Ben neler yaşıyorum siz biliyor musunuz o anda? Yani ben evin içinde sabah kalkmak için hiçbir e, sebep bulamadığım, sabah kalktıktan sonra da bir keresinde böyle tavana saatlerce baktığım, yani iğrenç zamanlar geçirdim yani o zaman. Benim maddi anlamda çalışmaya ihtiyacım olması gerekmiyor benim çalışmayı istemem için. İstediğim halde çalışamamak beni mutsuz edecek bir şey. Yani bunu insanlar anlayamıyorlar. Ailenizle yaşıyorsanız eğer odanızdan dışarı bile çıkmak istemiyorsunuz. Göze batmak istemiyorsunuz o evin içinde. Sizin o işte diyorum ya son aşamada kabullenişe geçiyorsunuz. O kabullenişinizi insanlar tembellik olarak algılıyor. Ya o da iş aramıyor ki ya artık iş başvurusu falan yaptığı da yok. Ama iş bulmak istese yapardı falan diyorlar. Halbuki bu ne biliyor musunuz aslında? Siz kendinize olan inancınızı kaybetmiş oluyorsunuz. Umutlarınızı yitirmiş oluyorsunuz ve beklentilerinizin artık hiçbir zaman karşılanmayacağını düşünmeye başlamış oluyorsunuz ve vazgeçiyorsunuz ya. Yani aslında bu bir vazgeçiş. İnsanların tembellik dediği şey. Yani üf, ağlayacağım şimdi ya. <laughs> O kadar kötü bir dönemdi ki gerçekten. O kabulleniş ve depresyon aşaması ama artık çukurun dibi. Yani oradan daha da dibe inebileceğiniz bir yer yok. O yüzden oradan sonrası artık muhakkak yukarı doğru bir hareket oluyor. Ve yani ben bunu kendimde de gördüm, çevremde de gördüm. Benim abim de çok uzun süre işsiz kaldığı bir dönem olmuştu. O da aynı benim geçtiğim bu evrelerden geç... Ah, <laughs> bir çay içeyim. <laughs> Konuş. Ee, o da aynı benim geçtiğim bu evrelerden geçmişti ve yani gerçekten çok zor bir dönemde onunki de hatırlıyorum. Ama ondan sonra Ne oluyor biliyor musunuz? Bir anda birisi arıyor sizi ya da ne bileyim birisiyle karşılaşıyorsunuz falan bir yerlerde. Konuşurken bir anda ya böyle şıp diye bir iş imkanı çıkıyor ve siz bir anda iş sahibi oluyorsunuz. Ve o yeni işinize gittiğiniz ilk gün sanki o evrelerden hiç geçmemişsiniz, o bunalımları hiç yaşamamışsınız gibi oluyor. Hani böyle bir filmi durdurmuşsunuz da sonra tekrar play tuşuna basmışsınız ve film kaldığı yerden aynı heyecanıyla devam ediyormuş gibi oluyor. Yani her şeyin değişmesi bu kadar basit aslında ve bu kadar an meselesi. Benim hayatımda İki kere ben çok uzun süre işsiz kaldım. Birisi işte mezun olduğumdan beri hiç durmadan çalıştığım ve hiç beklemediğim bir anda işsiz kaldığım o dönem. İkincisi de doğum yapıp çocuğumu belirli bir yaşa getirdikten sonra ve o kreşe başladıktan sonra tamam ben artık çalışmaya başlayabilirim dediğim dönemdi. O tabii birinci işsizliğimden tecrübeli olduğum için, hani <laughs> başıma gelecekleri bildiğim için o dönemi biraz daha kolay atlattığımı söyleyebilirim. Şöyle ki bu işsizlik döneminde düzenli yaşamak gerçekten çok önemli. Yapacak hiçbir işiniz olmasa bile her sabah aynı saatlerde kalkmaya çalışmak, bütün gününüzü uyuyarak geçirmemek, tamam para harcamak istemediğiniz için kursa gideyim, spora yazılayım falan bunları yapmak istemeyebilirsiniz, anlıyorum. Ama hiç para harcamadan yapabileceğiniz şeyler var. Dışarıya çıkıp bir yürüyüş yapmanız, bir temiz hava almanız, o gün ışığını almanız bile o kadar değerli ve önemli bir şey ki. Ve böyle yapmaktan keyif aldığınız bir şeylerle meşgul olmaya çalışın. Ne bileyim, yemek yapmayı seviyor olabilirsiniz, fotoğraf çekmeyi seviyor olabilirsiniz, sokak hayvanlarını beslemeyi seviyor olabilirsiniz, bir barınakta gönüllü çalışabilirsiniz, S T K'larda gönüllü faaliyetlerde bulunabilirsiniz. Çünkü o işsizliğin en beter size yaşattığı duygu da o işe yaramazlık duygusu. Ve kendinizi işe yarar hissetmek için bir şeylerle meşgul olmaya çalışmanız çok önemli. Siz zaten iş bulmak için elinizden gelenin en iyisini yapıyorsunuz ama olmuyorsa da artık bir noktada kendi psikolojinizi ayakta tutmaya çalışmanız çok önemli. İnanın bana her şey gerçekten bir anda şıp diye değişebilir. Sadece o an gelene kadar kendinizi çok hırpalamamaya çalışın. Bu dönemi mümkün olduğu kadar sağlıklı bir şekilde atlatmaya çalışın diyebilirim ben size. Lütfen ama lütfen umutsuzluğa kapılmayın. Asla karamsar olmayın. Her şey düzelecek. Lütfen buna inanın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.